Beğendin mi?
Hı hı, beğendim. Herhalde dünyanın en güzel şehri burası. Tabii diğerlerini görmedim ama. Ne bileyim, öyle hissediyorum işte.
Yabancı bir ressam da aynen öyle söylemiş.
Doğru söylemiş.
Yorgun, acılı ama her şeye rağmen hala çok güzel.
Niye biliyor musun? Bence çok sabırlı bu şehir. Baksana neler yapmışlar bu şehre. Ama o insanların yaptıklarını olgunlukla karşılamış. Bence çok ağlamıştır bu şehir. Ama işte her şeye rağmen gülümsemeyi unutmamış. Çok güzel bir şehir burası, çok.
Aynı senin gibi.
Ben bu anı sanki bir yerden hatırlıyorum. Eskiden çok sık yapardık. Hala tekne tutuyor mu seni?
Biriyle karıştırıyorsun. Her zamanki gibi.
İşte böyle. Buralarda değişen pek bir şey yok.
Çiftliği satmışsın.
Satmak zorunda kaldım. Niye olmadı?
Ne olmadı?
İkimiz. Niye beceremedik?
Bu konuyu şimdi konuşmak istediğine emin misin?
Niye kaçıyorsun benden?
Zamanında sen kaçtığın için olmasın sakın.
Yalı ne tarafta kaldı?
Şu tarafta.
Ne kadar uzak görünüyor.
Aslında çok yakın. Bazen içinde olup bakınca başka görünür her şey. Bir adım atarsın, bakmışsın dışarıdasın. Uzaktan bakınca görmeye başlarsın. O zaman her şey başkalaşır.
Şimdi neredeyiz peki?
Ne içindeyiz ne dışında. En çok acıtan ve o kadar da güzel yerinde.
Kader.
Baba.
Kızım. <laughs> Oh, canım, canım, canım. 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 Çok özledim seni.
Ben de özledim baba.
O zaman niye gelmiyorsun eve?
Oturalım mı? Çay alayım mı sana?
Yok, çay istemem. Heh, istemem. Nasılsın?
Üzüldüğünü biliyorum baba. Ama artık kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Onların gölgesinde olmaktan, o evde yaşamaktan sıkıldım.
Benden de mi?
Olur mu baba? Ne olur yanlış anlama. Hem okul bitince senin de yanıma taşınmanı istiyorum. Artık emekli olma zamanı geldi de geçiyor.
Ya hayır, onu aklından çıkar bir kere kızım. Benim emekliliğim topraktan olacak.
Yıllardır onlar için çalışıyorsun. Onlar istedi diye Afyon'dan buralara kadar geldin.
Onlar istedi diye değil. Ben gelmek istedim. Hem fena mı oldu? Sen şimdi burada olacaktın okul için, ben orada. Yalnız.
Seni ikna etmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum baba. Ama ben kararımı verdim.
Oo, lütfettiniz nihayet Ahmet Bey.
Herkes nerede?
Demek bir eviniz ve aileniz olduğunu fark ettiniz.
Şeref.
Çocuklarıyla çok ilgili olan yılın babası. Kızım bugün kendini tuvalete kapattı. Sinir krizi geçirdi. Eve doktorlar taşındı, haberin var mı?
Niye bana haber vermediniz?
Telefonunuzu kapatırsanız haber veremeyiz efendim, değil mi ama?
Hayır, telefonum hep açıktı. Nerede Pınar, odasında mı?
Hayır. Mehmet yemeğe götürdü. Açılsın biraz diye.
Hayırdır? Evdeki odalara kıran mı girdi buralarda konuşuyorsunuz?
Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk. Bana Pınar'ı çağırtın. Konuşacaklarım var.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Herkese iyi akşamlar.
Sen odana. Seninle konuşacağız.
Bir dakika dede.
Sen sus. Bir daha hiçbiriniz benim kararlarıma karışmayın.
Dedeciğim kız çok zor bir dönem geçiriyor. Daha bugün doktorluk oldu. Eve kapatmak doğru mu şimdi?
Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ben bilirim.
Ben de biliyorum. Senin kararların bak hepimizi ne hale sokuyor.
Hepinizin dili yılan olmuş. Habire birbirinizi sokuyorsunuz. Ben hiçbirinize hiçbir şey öğretememişim.